Kralı sembolik olarak koruyan ve o tarihi üniformalarıyla bizi etkileyen ve yürüyüşüyle adeta meydan okuyan bir nöbetçi var. Ve bu nöbetçi burada bekliyor. O geleneksel otantik elbiseleriyle. İşte kralın sarayının avlusu da burası. İşte bugün sabahleyin çok güzel bir gösteri vardı, bir geçit töreni vardı. Ve kral da bu geçit törenin sonrasında halkı selamladı. Şu karşıda gördüğünüz balkonda. Evet, bu da tarihi toplar. Ve bu asker sürekli böyle bir sağa bir sola, bir sağa bir sola gidiyor. Tanrı yardımcısı olsun diyorum. Ama İsveç gerçekten kralından halkına kadar hemen hemen herkesin mütevazı olduğu, gösterişin gerçekten ayıp sayıldığı bir ülke. Darısı bizim başımıza diyorum.